Merhaba arkadaşlar. Bugün bağdayız ve tarihler on yedi sıfır dört, e, ayın kaç olduğunu bilmiyorum. Şu an bağdayız. İş var. Çok iş var. İlk önce bağı tanıtayım sizlere. Şu evimiz. Sonra burada bahçeler var. Orayı göstereceğim. İlk baş biraz gidelim. Çimenler var. Ağaçlar. Şura arkadaşlar komple e- erik ağaçları. Dört tane ağaç. Ve ileride ağaçlar var. Oraya gidemiyorum. Köpek var çünkü. Şöyle göstereyim. Şuralarda erik ağaçlar, elma, kayısı ağacı var. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Birkaç yer daha göstereceğim. Bağda iş var. <laughs> Osman dedim. Sonra şu küçük ev. İlk, ilk evimiz buraydı. Sonra burayı yaptırmış dedem. Arkasında ağaçlar, böyle malzemeler falan var. Burada çilekler. İyi günler arkadaşlar.